Bu arada.
2009 yılının Haziran'ında kaçak bir şekilde Keşan'da uçağı uçurduk. İzin yok. Yoksa uçuramayız yani. Babam rahmetli öyleydi. İlk Mini İHA'ya da Garipçe'de şu an babamın mezarı. Garipçe'de ilk uçağı uçurmuştuk. Sarıyer'in Garipçe köyünü bilirsiniz. İlk uçurken mini insansız hava aracını jandarma gelmişti. Sizin bunu uçurmaya izniniz yok, uçuramazsınız dediği zaman babam rahmetli. Benim izne ihtiyacım yok. Sizin varsa izne ihtiyacınız gidip alın derdi. Biz de öyle uçururduk yani. Öyleydi rahmetli. Bayraktar TB2'nin ilk versiyonunda öyle. Sonra 2009 yılında şimdi uçuş gösterim davet edilmişiz. Rekabete açık. Herkes gösterecek. Ve o teminat mektubunu biz verdik ya, herhangi bir ödeme almadan. Teminat mektubu verdik.
Kaç paraydı? Teminat mektubu ne?
500 bin dolar.
Nasıl ödediniz?
O teminat mektubu tabii biz veremiyoruz. Teminat mektubu vermiyor hiçbir banka bize. Hiçbir banka baktığın zaman inanmıyor. Onun da detayını aktaracağım. Teminat mektubu biz o zaman Kale grubuyla ortak olduk. Yani bizi çok ufak gördükleri için siz dediler ki siz ufaksınız.
Daha büyük bir ortak buldunuz.
Büyük grupla o zaman Kale grubu. Kale grubu da bu alanda çok tecrübesi olan çok değerli bir grup.
Kale Baykar oldu.
Evet, Kale Baykar olduk o zaman. Beraber onlarla beraberiz yani.
Bu arada küçük bir not, hiçbiri reklam değildir. Özel firmaların ismini alıyoruz ama meselenin özünü anlamak için reklam değildir. Evet.
Şimdi biz o zaman teminat mektubunda Kale grubu verdi. Biz girdik 2009 yılının Ekim ayında. Bu arada tabii o kadar büyük engellemeler var ki işte pist yok, şey yok. Benim babamın o zaman rahmetli aort patladı. Diseksiyon oldu. Çok büyük yani babam ölüyordu.
Bu sıkıntılardan dolayı.
Çok sıkıntılardan dolayı 2009 Ağustos ayında. Ağustos'tan 2 ay sonra da bizim demo uçuş gösterimi yapılacak Sinop'ta. Sinop'a davet ettiler. Biz Sinop'a gittik. Düşünün. Ben o zaman da Haluk Bayraktar olarak askerlik için askere gitmiştim. Kısa dönem askerliğim için İzmir'de askerlik yapıyordum. Selçuk Bayraktar liderliğinde, Selçuk Bayraktar dönmüş ekibin başında. Selçuk ekiple birlikte Sinop'a gitti Selçuk Bayraktar. Sinop'ta uçağı uçurmaya başladı. Uçağı uçururken iki uçakla biz gittik. Amaç ne? O kriterleri göstermek. Orada uçağı uçururken uçaklardan bir tanesi maalesef o söylediğim bürokratik şeyin devamı gereği bir baskı yapıyorlar Selçuk'a. Selçuk uçağın başında, uçak 18.000 fitte. Kriterlere göre uçağın bir saatte 18.000 fite çıkması lazım. Uçak 55. dakikada 17.000 fitte. Daha hızlı çık, daha hızlı çık diye oradan çok yoğun bir baskı geliyor. Selçuk bir ayarını değiştiriyor uçağın. Bir anda uçak sola girip çakılıyor. Kaza kırım geçiyor. O kaza kırım geçirince bizim ekibin morali çok büyük bozuluyor.
Bozuluyor.
Ama biz zaten iki uçakla gitmişiz. İkinci uçakla gösterime devam edebiliriz. Moraller ama çok bozuk bizim ekibin. Çünkü bir yandan gözlemci heyet var. Normalde yani düşün hiçbir devlet desteği yok. Kendi kendinize bir uçak yapıyorsunuz. Ülke için yapıyorsunuz. Normalde o heyeti sizi motive etmesi lazım. Hiçbir şey yok. Motivasyon vermiyorlar. Bizim ekibin de uçak kaza motivasyon bozuk. Bana dediler ki sen de gel Sinop'a. Ben askerlikten izin alıp Sinop'a gittim.
İzin verdiler. Bunun için gittiğinizi biliyorlar mıydı?
Verdiler. Ben biliyorlardı. Ben askerdeydim. Jandarma komanda İzmir Yeni Foça Jandarma Komando Alay Komutanlığı'ndan izin alıp Sinop'a gittim. Ama ben asker değilken Baykar'ın genel müdürüyüm. Kısa dönem askerlik yapıyorum.
Ama neticede asker.
Çavuş olarak. Jandarma çavuşum. İzin alıp demolara gittim. Demoda beraber ekiple ikinci uçakla uçuş yaptık. Bir uçuş yaptık.
Peki ilk uçak düşünce tamam siz artık gidin demediler mi?
Öyle değil. Belli bir süre var. İki uçakla hak veriyorlar size.
Belli bir süre var. Ha, iki uçak hakkı veriyorlar.
Tamam. İki uçak var.
Birinci de yandınız.
Tabii iki uçakla siz belli bir süreniz var. O sürede o kriterleri göstereceksiniz. Biz ikinci uçakla devam ettik. İşte bir uçuş yaptık. 3,5 saat 19.000 feet'e çıktık. Kriter 18.000 feet. Biz 19.000 feet'e çıktık.
Üzerine.
Sonra son gün Cuma günü artık bizim işte 10 saat uçmamız gereken 18.000 feet son artık bütün kriterleri göstermemiz gereken gösteri uçuşu Cuma günü, 3 Ekim Cuma günü bu söylediğim. Ben 2 gün, 3 gün boyunca oradayım. Firmanın genel müdür vasfıyla oradayım, çalışıyorum, anlatıyoruz. Mesela sorular soruluyor, cevap veriyoruz. Firmanın genel müdürüyüm yani olarak oradayım. Cuma günü son uçuş yapılıyor. Uçak havada, öğlen 2'de kalktı. 2009 Ekim 3 bu söylediğim. Uçak havaya kalktı öğlen 2'de uçuyor. Bütün her şeyi gösterdik. Gece 10 uçak geldi. Gece karanlığında geldi, otomatik indi. Heyet falan hep bir araya geldik. Tutanak tutulacak yani bu işin bir tutanağı tutulacak. Uçak ne yaptı yani? İşte otomatik kalktı, şu irtifaya çıktı. Oradan o heyette gözlemci, o heyetin üyesi olmayan dışarıdan gelen maalesef asker üniformalı ama asker kılık dediğimiz bir kişi dedi ki ben bu uçağın otomatik indiğine inanmıyorum dedi. Biz bir şey demedik. Sonra bir daha dedi ki bu uçak otomatik inmedi, tutanağa yazılmayacak dedi. Biz dedik ki ya uçağın içinde insan yok. Bu uçağı kullanan birisi de yok. Yani dedi ki tuşa bastınız dedi. Yani uçağı otomatik in diye tuşa basıyorsun, otomatik iniyor. Yok dedi bu uçak şey yapılmayacak. O noktada ben bunları açıklamaya çalışırken bir anda çavuş diye seslendi bana. Bu söylediğim kişi. Yani ben 3 gündür firmanın genel müdür vasfıyla orada bulurken beni öğrenmişler.
Baykar Genel Müdürü değil.
Kısa dönem asker izin almış. Çavuş esas duruşa geç dedi bana.
Aa!
Tabii. Bu demolarda bakın düşünün. Türkiye Cumhuriyeti'nin dünyaya mal olmuş, dünyanın en meşhur silahlı İHA'sının ilk hikayesini anlatıyorum. Daha bunun gibi yüzlerce hikaye var.
Bunu daha önce anlattınız mı?
Bunu daha önce anlatmadım da mahkeme tutanakları var.
Yok. Yok.
Şimdi devam edeyim.
Bu çok enteresan bir hikaye sevgili izleyiciler.
Bana dedi ki o asker kılıklı maalesef kişi esas duruşa geç çavuş dedi bana. Ben firmanın genel müdürü olarak ve sonrasında peşinden şerefsiz diye bağırdı bana. Bu bana böyle deyince ben de aynen cevabını verdim. Bunlar hemen beni tutuklatmak için Ankara'ya aradılar savcıyı. Savcıya ya beni tutuklatmaya çalıştılar. Tutuklayacağız seni dediler yani. Ya düşünün, devlet hiçbir destek vermemiş. Kendi imkanlarınızla bir uçak yapıyorsunuz. Bütün varlığınızı yatırmışsınız. Gecenizi gündüze kalkmışsınız. Ekip müthiş heyecanlı.
Bunu ülkenin askerine, devletin makamlarına sunmak için davet edip sunuyorsunuz. Karşılaştığınız şeye bakın. Yani 2 gündür, 3 gündür orada genel müdür vasfıyla anlatıyorsunuz, sunumlar veriyorsunuz. Bir anda çavuş esas duruşa geç moduna geçiyorsunuz. Tabi olunca ortalık karıştı. Savcılığı aradılar beni tutuklatmak için. Allah'tan o dönemin Ankara'daki savcısı dedi ki herkesin şeyini alın, ifadesini alın, herkesin ifadesini alın ve tutuklamayın.
İfadesi. Rakip firma da o sırada orada mı bu arada? Onun da uçuşları yapılıyor mu?
Şimdi onu anlatacağım. Şimdi bakın, bunu bize yapan kişi bu olaydan, bu kişi heyette değil. Bu kişi buraya eklenmiş. Maalesef bazı biz onlara maşa kılıklı paşa derdik. Bizim aleyhimize çalışıyor. Bunlar gazetelerde yazılıyor. Baktığın zaman yazarlar. Bu kişi bu olaydan 3 ay sonra askeriyeden istifa edip o rakip firmaya girdi. Bakın bu anlattım bizim yaşadıklarımızda sadece bir tanesi. Şimdi biz o demoda başarılı olmuşuz ve o tutanağı yazmadılar otomatik. Düşünün, gece bir uçak geliyor.
Sonra ne oldu?
Yani bir uçak geliyor gece vakti. İçinde insan yok. Kimse uçağı kullanmıyor. İniyor. Otomatik indiğini yazmıyorlar tutanağa. Yazılmadı yani yazılmadı o tutanağa. Sonra tabii bu olaylar olduktan sonra diğer firma, işte Vestel dediğim firma şey yaptı. Bu kriterleri sağlayamadı. Biz o kriterleri sağladık. Ve bundan 3 ay sonra Ocak 2010 tarihinde Savunma Sanayi Başkanlığı İcra Kurulu toplandı. Taktik İHA programında normalde işi kazanan 24 adet uçak üretecekti.
Tamam.
Dediler ki 24 adet uçak, siz 12 adet uçak üreteceksiniz. Bu projede kaybeden firmaya da biz yeni bir proje açıyoruz. Bir gecede yeni bir proje açıyoruz. Onlara da 6 tane katapulttan atılan paraşütle inen uçak sipariş veriyoruz. Benim rahmetli babam derdi. Katakulli diyemediler, katapult diyorlar derdi.
Katapult dedi.
Katakulli diyemediler. Çünkü bir gecede vardı tabii.
Peki o dönem sizi destekleyen askerler var mıydı?
Ama o bizi destekleyen askerler sahada savaşan askerlerdi. Evet. Onlar bizim değerimizi biliyordu. Bu oyunları çeviren insanlar değillerdi. Katakulli diyemediler. Bir gecede yeni bir proje açıp projede kaybeden firmaya verdiler. Daha da beterini söyleyeceğim size.
Yani ihale şartnamesiyle oynandı.
Bizim başarılı olduğumuz
İhale şartnamesiyle oynandı.
Tabii 24 ihaleyi 12'ye indirdiler.
ihale, yani normalde bir ihalede bir kazanan olur. Rekabete açık bir ihalede giriyorsunuz, bir kazanan olur. Ona iş verilir. Bize o iş verilmedi. Yarısı verildi. İhaleyi kaybedene bir iş verildi ve onunla sözleşme bizden bir yıl önce imzaladı. Biz 2,5 yıl bekledik sözleşme için. İhaleyi kaybedenle proje bizden bir yıl önce imzalandı.
İmzalanması.
Şimdi rekabet diyoruz ya. Şu an rekabet, konuştuğumuz konu rekabet. Biz hem rekabet, full açık, şeffaf rekabet, hem de çok ince maalesef engelleme oyunlarıyla karşı karşıya. Hiç kimse yüz yüze gülerek seni engelliyorum demiyor. Ben bu işin peşindeyim, destekçisiyim diyerek bu işleri önünü tıkıyor. Yoksa konuştuğumuz gibi yani bunun gibi Yani bugün Bayraktar TB, başka enteresan bir şey söyleyeyim.
Ben artık böyle çok soru var ama onu çok ilginç şeyler anlatıyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Başka, evet, çok ya böyle çok hikaye var anlatabileceğim ama Bayraktar TB2. Dünya konuşuyor. Dünya konuşuyor.
Kaç ülkeye sattınız bu arada?
27 ülkeye ihracat sözleşmesi imzalanmış. Kendini 27 ülke bakın.
Kaç